Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sıfat derecelendirmesini, yani Almancası Adjektivsteigerung'ları göreceğiz. Sıfatlar iki veya daha fazla nesnenin veya kişinin karşılaştırılması durumunda derecelendirilir. Almanca'da sıfatlar dereceleri bakımından üç farklı durumda bulunabilir. Pozitif, birincisi pozitif, sıfatın değişmeyen hali. Birbiriyle aynı ve birbirine çok benzer iki veya daha fazla kişi, nesne, yer vesaire karşılaştırılırken sıfatlardan önce so, wie, genauso wie, ebenso wie gibi kalıplar kullanılmaktadır. Pozitif cümle örneklerine bakalım. Baktığımızda Kevin Max kadar yaşlı diyeceğiz. Yani her ikisi de aynı yaşta, aynı yaşlılıkta. Nasıl yapacağız? Kevin is, sonrasında so, so, sonra sıfatımızı getireceğiz. Alt, kim kadar? Wie, wie arkadaşlar, sonrasında Max. Kevin ist so alt wie Max ya da Kevin ist genauso alt wie Max şeklinde kullanacağız. O annesi kadar güzel. Sie ist genauso hübsch wie ihre Mutter. Lisa, Laura kadar hızlı koşar. Lisa läuft genauso schnell. Şurayı düzeltelim. Fazladan olmuş. Lisa läuft genauso schnell wie Laura. Komparative bakalım. Komparatif dediğimizde aklımıza dahalar gelecek. Komparatif bir üst dereceyi belirtmektedir. Bu durumda nesneleri karşılaştırırken sıfatın sonuna genellikle er, eki ve sıfattan sonra als olarak, den, dan anlamında, burada olarak değil ama den, dan anlamı katacak sözcüğü gelmektedir. Mesela Jonas kız kardeşinden daha hızlı koşar. Jonas läuft arkadaşlar, läuft şeklinde ya da rennt, her ikisi de aynı anlamda. Schneller, bakın schnell dediğimizde hızlı. Daha hızlı derken sıfatımızın sonuna er, schneller, sonra kimden, den, dan anlamında als'ı kullanıyoruz. Als seine Schwester şeklinde söylüyoruz. O Tim'den daha çalışkan. Sie ist fleißiger als Tim. Fare filden daha küçük. Die Maus ist kleiner als ein Elefant. Sağlık paradan daha önemli. Gesundheit ist wichtiger als das Geld şeklinde kullanacağız. Diğeri ise süperlatif. Süperlatif dediğimizde en üstünlük derecesi, yani enler aklımıza gelecek. Süperlatif en üstün dereceyi belirtmektedir. Süperlatif sıfatın başına am veya belirli artikel gelmektedir. Sıfattan önce am sözcüğü getirilirse sıfatın sonuna sten, sıfattan önce belirli artikel getirilirse de sıfattan sonra ste eki getirilir. Mesela Jonathan en hızlı koşar. Jonathan läuft am schnellsten. Bakın arkadaşlar, sıfattan önce am ve sıfatın sonuna sten getirdik. Jonathan en hızlı koşandır şeklinde. Sen en güzelsin. Burada ise Ne yapacağız arkadaşlar? Belirli artikeli kullanacağız. Du bist die schönste. Bakın belirli artikel. Bir bayana hitap ediyoruz. Bayanın artikeli die Frau, bayan derken die'yi kullandığımız için sen en güzelsin dediğimizde du bist die schönste. Sıfatımıza st getiriyoruz. Eğer ki der artikelli bir isim varsa du bist der schönste. Eğer das artikelli bir isim varsa du bist das schönste şeklinde yapacağız. Dünyadaki en önemli şey sağlıktır. Gesundheit ist am wichtigsten in der Welt. Pascal en küçüktür. Pascal ist der kleinste. Pascal erkek olduğu için der kleinste şeklinde. Yani derecelendirmeye bakalım. Billig, ucuz dedik. Bu ucuz derken billiger, en ucuz am billigsten. Lustig, eğlenceli, lustiger, am lustigsten. Schön, güzel, schöner, daha güzel, am schönsten, en güzel. Neu, yeni, neuer, daha yeni, am neuesten, en yeni. Alt, eski, yaşlı, älter. Bakın arkadaşlar tek heceli fiillerimizde umlaut a'ya dönüşüyor. Älter şeklinde ve süperlatifi ise am ältesten. Bir de hani şu kuralımız vardı. Eğer ki bizim fiilimiz olsun, sıfatımız olsun, T ile bitiyorsa, şöyle kökü T ile bitiyorsa her zaman bir E türüyordu. Bu pozitif derecelendirmeler yani süperlatif derecelendirmeler için de geçerli. Am ältesten'da olduğu gibi. Bu sıfatlarda komparatif durumda sıfatın sonuna ya süperlatif durumda ise sten, sıfatın sonu sten gelmektedir. Sıfatın sonu T, D, Z, Ş ve Z ve X ile biten sıfatlara süperlatif eki gelmeden önce araya E harfi gelmektedir. Zum Beispiel örneğin ZB, laut, lauter, am lautesten arkadaşlar. Umlaut alan sıfatlarımız yani noktalı olan sıfatlarımız, bazı sıfatlar derecelendirilirken A, O ve U harfleri umlaut almaktadır. Aslında bunlar da tek heceli olan sıfatlarımızdır. Mesela lang uzun, länger umlaut A oldu. En uzun derken am längsten şeklinde. Kurz kısa, kürzer daha kısa, am kürzesten şeklinde. Kalt soğuk, kälter daha soğuk, am kältesten dediğimiz arkadaşlar en soğuk. Klug zeki, çalışkan, klüger daha zeki, am klügsten dediğimizde ise en zeki şeklinde kullanıyoruz. Eğer ki bir sıfatın sonu L veya R ile bitiyorsa sıfatlar derecelendirilirken komparatif durumda E harfi düşer ve ardından derecelendirme ekini alır. Pozitif, komparatif, süperlatif şekillerine bakalım. Dunkel ne demiştik? Karanlık, koyu. Komparatif durumda E'yi düşürüyoruz. Dunkler, daha koyu, daha karanlık şeklinde. Am dunkelsten, en koyu, en karanlık.
Edel cesur, edler daha cesur, am edelsten en cesur. Teuer pahalı, teurer daha pahalı, am teuersten en pahalı. Bitter acı, bitterer daha acı, am bittersten en acı. Şimdi düzensiz derecelendirmeye bakalım. Gut iyi, besser daha iyi, am besten en iyisi. Viel çok, mehr daha çok, am meisten en çok. Gern severek, lieber daha çok severek, am liebsten en sevdiğin. Nah yakın, näher daha yakın, am nächsten en yakın. Mesela die nächste Woche diyoruz. Gelecek hafta. O aslında nach'tan ötürü arkadaşlar. Nach'tan ileri geliyor. Örneklerimiz var. Örneklerimizi mesela A'da Schreibe Komparativ und Superlativ. Komparatif ve süperlatifi yazıyoruz. Alt tek heceli mesela nasıl olur? Neu, jung, kalt, hoch şeklinde bunlara bakıyoruz. Diğerinde ise ergänze den Komparativ, komparatif ile tamamlıyoruz. Schnell'e göre mesela mit dem Flugzeug uçakla bist du als mit dem Auto arabayla daha hızlı olursun. Schneller gibi. Im Sommer yazın ist es viel als im Winter şeklinde demiş. In İstanbul ist es heute hoch als in Ankara. Dördüncüsünde teuer pahalı, gut iyi. Die Mieten kiralar. Die Mieten in Antalya, Antalya'daki kiralar Mersin'den daha pahalı diyeceğiz mesela. Sonra ergänze Superlativ, Superlativ ile tamamlıyoruz. Seçiyoruz arkadaşlar. 21 Aralık mesela yılda en uzun mu en kısa mıdır şeklinde. Ve dikkat ettiyseniz artikel ile kullanım var. Onlara dikkat edelim. Sonra bizim buradaki cümlelerimizin tamamı hani kıyaslama cümlesidir. Vergleichssätze'dir. Vergleichen da kıyaslama yapmak, karşılaştırmaktır. Vergleichssätze genauso wie oder Komparativ als Positiv yapınız şeklinde. Yani aynıysa arkadaşlar genauso wie ya da ebenso wie ya da so wie'yi kullanıyoruz. Komparatif yapıyorsak ise sıfatımıza e, er ekini ve sıfatımızdan sonra dendan anlamında als'ı kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdiki dersimizde sıfatların derecelendirilmesini gördük. Bir dahaki dersimizde ise şöyle bir bakalım, modal fiilleri göreceğiz, tarz fiilleri. Diğer derste görüşmek üzere.